İtiraf etmekte fayda var. Ben sosyal fobisi olan bir ruhum var. Yazık ki öyleyim. Yani bu bir fobi. Yani konuşma özürlüyüm aslında toplum karşısında böyle şu anda konuşuyorum ama bu yıllarla e, kazanılmış bir bir de gözlüğün olmasının getirdiği bir avantaj. Bende sosyal fobi var ve tabii ki insanlarla iletişimde e, gerçekten e, şeyim, birazcık ne bileyim.
Evden çıkmayı sevmiyorsunuz. Ben de öyleyim.
Çıkıp ne yapacaksın Armağan? Ya balık tutmaya gidiyorum Arnavutköy'e. Yani e, evde kaldım.
Yine tek başına yapılan bir etkinlik.
Evet, atlıyorum işte bir elektrik bisikletime, balık tutuyorum. Ee, şimdi alkol yok, sigara yok bende. O çok büyük bir dezavantaj. Çünkü arkadaşlarım bir yemeğe gittiklerinde yanında çay içerek, kola içerek e, uyum, intibak edemiyorsun, uyum sağlayamıyorsun.
Hocam elin sarhoşla ne uğraşacaksınız yani?
E, yo, ben o konuda da yo, alkol aldığım yıllar da oldu.
<laughs>
Orada da kendimi hiç beğenmedim bu sefer de. Yani vardır ya, e, oradaki Erhan'ı hiç sevmedim. Böyle daha iyi diyorum. Böyle olunca da yalnızlık oluyor, evet.